Merhabalar, bankacılıkta bildiğiniz gibi dijitalleşme müthiş bir hızla ilerliyor ve bu durum bir müfettiş olarak sizin rolünüzü de kökünden değiştiriyor. Artık işiniz bambaşka bir boyuta taşınıyor. Bugün birlikte adli bilişim dünyasına bir adım atacağız ve bu yepyeni alanda sizi nelerin beklediğini, hangi temel ilkelere hakim olmanız gerektiğini ve omuzlarınıza binen yeni sorumlulukları keşfedeceğiz.
Aslında her şey şu tek cümleyle başlıyor. Yargıtay'ın bu emsal kararı bankalara tam bir güvenlik sorumluluğu yükleyerek oyunun kurallarını adeta yeniden yazıyor. Buradaki tam kelimesi çok önemli. Bu ne demek biliyor musunuz? Sizin rolünüz artık sadece süreçleri denetlemekten ibaret değil. Artık bir olay yaşandığında dijital kanıtları teknik olarak şüpheye yer bırakmayacak şekilde ispatlayabilmek zorundasınız. Peki, bugünkü yol haritamız nasıl olacak? Önce rolünüzdeki bu büyük değişime odaklanacağız, sonra adli bilişimin ne olduğuna ve temel ilkelerine dalacağız. Ardından bir müfettiş olarak yetkilerinizin ve daha da önemlisi sınırlarımızın ne olduğunu konuşacağız. Proaktif denetimin neden hayati olduğunu görecek ve en sonunda da geleceğin zorluklarına ve çözümlerine göz atacağız. Hadi başlayalım o zaman. Rolünüz nasıl dönüşüyor? Şöyle söyleyeyim, artık geleneksel anlamda bir denetçiden çok dijital dünyadaki izleri süren bir araştırmacıya, bir nevi dijital dedektife dönüşüyorsunuz.
Şunu netleştirelim. Bu değişim bir tercih değil, tam anlamıyla bir zorunluluk. Neden mi? Çünkü bir yanda Yargıtay'ın o net kararı var, diğer yanda ise İDA 2024 gibi uluslararası standartlar artık kapıda. Yani kısacası artık bütün dünya sizden dijital kanıtları doğru bir şekilde ele alma yetkinliğine sahip olmanızı bekliyor.
Peki madem bu kadar önemli, nedir bu sürekli bahsettiğimiz adli bilişim? Hangi temel prensipler üzerine kurulu? Gelin hep birlikte bu yeni alanın, yani dijital kanıtın anatomisine bir bakalım. Aslında karmaşık düşünmeye hiç gerek yok. Adli bilişim en basit tanımıyla şu: dijital ortamda yaşanan bir olayın gerçeğini, yani ne oldu sorusunun cevabını mahkemede işte kanıtı bu diyebileceğiniz şekilde bilimsel yöntemlerle ortaya çıkarma sanatı. Ve unutmayın, bu kanıt sadece mahkeme için değil, üst yönetimin karşısında da sarsılmaz olmalı. Şimdi burada çok kritik bir ayrımı anlamamız gerekiyor. Geleneksel bir BT denetimiyle adli bilişim soruşturması kesinlikle aynı şey değil. BT denetçisi ne yapar? Gider, prosedürleriniz yönetmeliğe uygun mu diye sorar. Yani proaktiftir. Adli bilişim uzmanı ise olay yaşandıktan sonra gelir ve bir dakika, X çalışanı o log kayıtlarını silmiş mi, silmemiş mi diye sorar. Gördüğünüz gibi biri olası sorunları önlemeye, diğeri yaşanmış bir olayı aydınlatmaya odaklı.
Şimdi size anlatacağım iki ilke bu işin olmazsa olmazı, adeta kutsal kuralları gibi düşünebilirsiniz. Bu iki temel direkten birini bile yanlış yaparsanız üzerine inşa ettiğiniz en sağlam kanıt kulesi bile bir anda yerle bir olabilir. Yani bulduğunuz her şey hukuken çöp sayılabilir.
İşte ilk ve en kritik ilke, delil bütünlüğü. Yani elinizdeki delile hiç dokunulmadığını, zerre kadar değiştirilmediğini ispat etmek zorundasınız. Bunu nasıl yapıyoruz? Hash adını verdiğimiz bir tür dijital parmak iziyle. Ve kural çok net. Orijinal delile, yani suç mahalline asla ama asla dokunmuyoruz. Onun yerine orijinalin birebir atomu atomuna kopyasını alıyoruz ki buna adli imaj diyoruz. İşte bütün analizlerimizi bu kopya üzerinde yapıyoruz. Sonunda da orijinalin parmak iziyle kopyanın parmak izi aynı mı diye bakıyoruz. Aynıysa delilimiz sağlamdır.
Gelelim ikinci vazgeçilmez ilkemize, delil zinciri. Bunu bir kargonun takip numarası gibi düşünebilirsiniz. Delil kimin elinden geçti, nerede saklandı, kim analiz etti, her adımın eksiksiz belgelenmesi gerekiyor. Kısacası delilin hayat hikayesini yazıyorsunuz. Bu zincirde tek bir halka bile koparsa, yani açıklayamadığınız bir an olursa, karşı taraf hemen sorar. Peki o arada bu delile ne oldu? İşte o an tüm soruşturmanızın güvenirliği sarsılabilir.
Tamam, harika yetenekler ediniyoruz ama bu gücün bir de diğer yüzü var, sorumluluklar ve sınırlar. Özellikle konu bir çalışanın kişisel verilerine dokunmaya gelince burada çok ama çok ince bir çizgide yürüdüğümüzü bilmeliyiz.
Şunu asla aklınızdan çıkarmayın. Siz bir polis ya da savcı değilsiniz. Yürüttüğünüz soruşturma idari bir soruşturmadır. Bunun anlamı ne? Elinizde mahkeme kararı yok. Bu yüzden bir savcının aşabildiği kişisel verilerin korunması kanunu, yani KVKK sınırlarını siz aşamazsınız. Attığınız her adımın KVKK'ya %100 uygun olması şart.
Peki o zaman bir çalışanın bilgisayarını incelemek istediğinizde yasal dayanağınız ne olacak? Bakın, KVKK size bazı kapılar açıyor. Mesela açık rıza almak en temizi. Ama bu da soruşturmayı ifşa etmek demek. Pek pratik değil, değil mi? En çok kullanılan ama hukuki riski de en yüksek olanı ise meşru menfaat. Bu çok esnek bir alan ama ayağınızın kayması da çok kolay. Eğer bu maddeye dayanacaksanız yaptığınız incelemenin neden, gerekli, orantılı ve sınırlı olduğunu çok sağlam bir şekilde savunmanız gerekir.
Şimdiye kadar hep olay sonrası ne yapacağımızdan bahsettik ama aslında sizin bir müfettiş olarak sağlayabileceğiniz en büyük değer yangın çıktıktan sonra itfaiyecilik yapmak değil. Sizin asıl göreviniz yangın çıkmadan önce bankanın yangın söndürme sistemlerinin çalışıp çalışmadığını kontrol etmektir. Yani proaktif olmaktır.
Şimdi size çok dürüstçe cevaplamanız gereken bir soru. Bankanızda 6 ay önce yaşanmış bir siber olayı, diyelim ki bugün fark ettiniz. Geriye dönüp bunu sağlam, hukuken geçerli delillerle kanıtlayabilir misiniz? İşte bu can alıcı sorunun cevabı, adli bilişime hazırlık ya da forensic readiness dediğimiz kapasitede gizli.
Peki nedir bu hazırlık durumu? En basit haliyle bankanın bir kriz anında panik yapmadan doğru delilleri doğru yöntemlerle hızlıca toplayabilme kas gücüdür. Bu kas ne kadar güçlüyse krizden hem finansal hem de itibar olarak o kadar az zararla çıkarsınız.
Peki bir denetçi olarak bu hazırlığı nasıl ölçeceksiniz? Sadece olay müdahale planınız var mı diye sorup var cevabıyla yetinmeyin, daha derine inin. Peki bu planı en son ne zaman test ettiniz diye sorun. Log tutuyor musunuz yerine? Bu loglar bir soruşturmayı aydınlatacak kadar detaylı mı yoksa sadece varsayılan ayarlarda mı bırakılmış diye sorun. Çünkü inanın bana, varsayılan ayarlar genelde hiçbir işe yaramaz.
Peki, gelecekte bizi ne bekliyor? İşler daha da karmaşıklaşıyor, onu söyleyebilirim. Özellikle şifreleme ve bulut teknolojileri yüzünden bazen kanıtlar bizim için adeta bir siyah kutu haline gelebiliyor. Yani içinde ne olduğunu göremediğimiz kapalı bir kutu. Şöyle bir senaryo düşünün. Bankanız güvenlik için tüm çalışanların bilgisayar disklerini şifreleme kararı alıyor. Kulağa harika bir güvenlik önlemi gibi geliyor, değil mi? Ama bir usulsüzlük şüphesiyle o diski incelemeniz gerekirse ne olacak? Eğer o şifreyi açacak bir anahtarınız yoksa elinizde sadece anlamsız verilerden oluşan kilitli bir kutu kalır. Soruşturma daha başlamadan biter.
İşte bu kilitli kutu probleminin bir çözümü var. Anahtar emanet ya da İngilizce adıyla Key Escrow sistemleri. Bunu bankadaki bir anahtar kasası gibi düşünebilirsiniz. Herkesin şifreleme anahtarının bir kopyası çok güvenli bir dijital kasada saklanır ve sadece yasal olarak yetkilendirilmiş kişiler çok sıkı prosedürlerle o kasayı açıp anahtarı alabilir. Böylece hem güvenlik sağlanır hem de soruşturma yolu açık kalır.
Ve şimdi tüm bu anlattıklarımızdan sonra size şu tek ve en önemli soruyla baş başa bırakıyorum. Sizin çalıştığınız banka, yarın sabah yaşanacak bir siber krizin dijital delillerini toplamaya bugün şu an itibariyle gerçekten hazır mı? Unutmayın, bir müfettiş olarak sizin en temel görevlerinizden biri bu soruya gönül rahatlığıyla evet, hazırız cevabını verebilmeyi sağlamaktır. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.